Komiserim dün gece emlakçı evi gezdirirken içeri gizlenmiş birinin saldırısına uğramış. Saldırganla karşılaştıklarında bodrumdaki duvara, yere bakıyormuş.
Oğlum düzgün anlatsana şunu. Duvar için mi geldik? Zaten kafam bozuk.
Komiserim arkadaşlar adamın baktığı yeri biraz kurcalayınca bir ceset bulmuşlar.
Cesedi duvara mı saklamış?
Tam olarak duvarda sayılmaz. Bu yüzden dikkat çekmiş zaten.
Oh, bu nedir ya?
Bu duvar falan değil başkomiserim. Bildiğiniz mezar.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Ne buldunuz?
Kalça kemiğinden anladığımız kadarıyla maktul erkek.
Yaş?
Dişler altmışın üstünde olduğunu söylüyor başkomiserim.
Ne kadar zamandır buradaymış?
Bunu ancak laboratuvar sonucunda söyleyebiliriz.
Vay be.
Saldırganın adı Rıza Topçu başkomiserim. Bu saldırıya uğrayan emlakçının hastanede verdiği ifadeye göre de yıllar önce dedesiyle de burada yaşıyormuş.
Ceset dedeye ait o zaman.
Büyük ihtimal. Adem Topçu.
Umut'u arasanıza ya. Bağlantılı kimi bulursa konuşalım.
Tamam başkomiserim.
Temiz hava.
Efendim Nermin?
Bu saldırganın adı Rıza Topçu'ymuş. E, şu emlakçının verdiği bilgiye göre de yıllar önce dedesiyle burada yaşıyormuş.
Tamam, tamam bakıyorum.
Cinayet mi var?
Ee, bir gecekondu bodrumunda yaşlı bir adam cesedini bulmuşlar da isim verdiler, ona bakacağım şimdi.
Umut, aslında ben sana başka bir şey soracağım. Şahin başkomiser bana sayılı günün kaldı derken ne demek istedi sence?
Bilmem. Çay alacaktım ben. İçer misiniz siz de?
Olur. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Seher nerede? Niye kimse şu telefona bakmıyor?
Ee, amirim ben bakıyorum.
Cinayet büro İpek.
Dedemi buldunuz mu?
Dedeniz mi? Dedeniz kayıp mı?
Dalga geçmeyin benimle. Eski evin önü polis kaynıyor.
Yok estağfurullah, dalga geçmiyorum. Dedenizin adını öğrenebilir miyim?
Adem Topçu.
Adem Topçu.
O, başkomiserimin araştırdığı dediği isimler Adem ve Rıza Topçu'ydu amirim.
Çabuk sinyalden yerlerini tespit et. Çabuk. Bırak şu elindeki çayları. Çay manyağı.
Kayıp değil dedem. Öldü. Bulamadınız mı?
Beyefendi, ben sizin adınızı öğrenebilir miyim?
İsmimden sana ne?
Yok, ben hem yardım edebilmek hem de hitap edebilmek için sordum.
Soruma cevap ver. Dedemin cesedini buldunuz mu?
Dedenizi siz mi öldürdünüz?
Hayır. Dedemi niye öldüreyim ben?
Sesinizin tonundan öyle anladım.
Hala soruma cevap vermedin. Dedemi buldunuz mu, bulamadınız mı?
Bir saniye beklerseniz ben oraya giden ekiple konuşacağım.
Bekliyorum.
Eğer bulduk dersem telefonu kapatacak.
Umut ne durumdasın?
Şimdi tespit ettim amirim. Olay yerine çok yakın.
Tamam, Şahin'e haber ver. Çabuk çabuk.
Tamam.
Hadi konuşsana, kapatacak.
Kapatmayacak. Ee, alo, sizi bekletiyorum ama.
Hadi bin bin. Hala attı mı?
Hatta?
Kim konuşuyor yanında?
Ee, İ- İpek Hanım'la konuşuyor komiserim.
İyi tamam, konum at bana.
Emredersiniz hemen.
Biz sizinle henüz tanışmadık. Psikoloğum ben.
Psikolog mu?
Evet. Cinayet büroda çalışıyorum.
Doruk baksana şu konuma.
Başkomiserim buradan dönüyoruz.
Hala ekiplere ulaşamadınız mı?
Neden siz buraya gelmiyorsunuz?
Oraya niye geleyim?
Sonuçta dedenizi siz öldürmediyseniz buraya gelebilirsiniz aslında. Alo? Alo, orada mısınız?
Beni oyalıyorsun sen.
Yok be... Kapattı.
Şahin olay yerine varmış mı?
Bakıyorum amirim.
Tamam, bana haber ver. Odamdayım ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.